Evet, şimdi bitmiş örgümüzün kenarına şişle biye yapıyoruz. Bunun için en başa 3 tane ilmek ilave ediyoruz. Bunu istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. Ama 3 tane normal oluyor. 2 ve 3. Şimdi bu 3 ilmeği örmekle başlıyoruz. 1. Yine aldıklarımızı örelim. Dördüncü ve beşinci ilmek oluyor baştan başladığımız zaman. Bu ikisini birlikte alıyoruz. Şimdi bunların hepsini tekrar sol şişe geçiriyoruz. Tekrar baştan başlıyoruz. 3 ilmek almıştık ilave. 1, 2 ve 3. Şimdi dördüncü ve beşinci ilmeğin ikisini birlikte alacağız. Bu şekilde. Tekrar sol tarafa aktarıyoruz. Bu sonuna kadar bu şekilde devam edecek. İlmekler bitene kadar. Tekrar 1, 2, 3, dördüncü ve beşinciyi yine birlikte alıyoruz. Tekrar sola geçiriyoruz. Bunu unutmayalım. Tekrar baştan 3, dördüncü ve beşinci. Evet, bu şekilde Devam ediyoruz. Her defasında bir sonraki ilmekle birlikte alıp tekrar sola geçirerek ilmekler bitene kadar bunu böyle devam ediyoruz. Bakın böyle güzel düzgün bir kenar oluştu. Esnemeyen, sağlam, gayet güzel. Kolay gelsin.